İyi akşamlar, tünaydın, günaydın. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmim Aycan Sönmez. Bu videomda sizlere toz pasteli tanıtacağım. Ve toz pastelle rastgele bir resim yapacağım. Aslında çok da rastgele olmadı bu resim. Detaylarını videonun devamında anlatacağım. Bugün bir guguk kuşu yapmaya karar verdim. Öncelikle guguk kuşunun yerini, duracağı yeri kaba taslak uçlu kalemimle belirliyorum. Nereden esti peki bu guguk kuşu? Bunu videonun devamında anlatacağım zaten. Belki aranızda toz pasteli hiç bilmeyenleriniz vardır. Pastel boyayı genellikle biliyoruz hepimiz. Pastel boya denilince yağlı pastel gelir akla. Aramızda bilmeyenlerimiz olabilir diye daha net açıklama gereği duyuyorum. Toz pastel denilince akla böyle tozdan un ufak, un gibi boya geliyor akla. Ama böyle değil. Toz pastel daha çok tebeşire benzeyen bir pastel boya. Yani yağlı pastelden çok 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 farklı. Tek benzer yanı etrafı çok kirletmesi ve çok çabuk bir şekilde dağılması. Ve daha çabuk bulaşıyor, daha çabuk uçuşuyor. Resmin üstünden belki defalarca geçmeniz gerekiyor çünkü bozulmalara uğrayabiliyor. Ben zemini siyah renk karton yapmayı tercih ettim. Çünkü zeminin farklı renkte bir karton oluşu bence resmi daha güzelleştiriyor toz pastelde. Dedim ya hani uçuş uçuş çok çabuk bozuluyor, dağılıyor, etkisi çok değişik oluyor diye. Şimdi zemin farklı renk olunca, o böyle dağılınca zeminle toz pastel bütünleşiyor gibi oluyor. Daha benim hoşuma gidiyor. Yani tabii ki bu tercih meselesi. Ama mesela craft'ta falan da çok güzel etki bırakıyor. Belki ilerleyen videolarda craft üzerinde de toz pasteli deneyebiliriz. Zemini siyah seçmemin ve craft seçmememin nedeni de kuşların, yani guguk kuşunun Tüylerinde siyah yoğunlukta olması daha az uğraşmak için aslında birazcık kolaya kaçtım diyebiliriz. Aslında böyle siyah pastel sürünce arka zemin daha böyle grimsi kalıyor. O da benim gölgelendirmeme müsaade veriyor. Bu şekilde bir tercihte bulundum ben. Tabii ki siz yaptığınız resme göre bunu rengini belirleyebilirsiniz kendiniz. Tamamen tercih meselesi. Deneyerek, yanılarak zaten en güzelini, en doğru kararı siz kendiniz vereceksinizdir. Pastel boyalar aslında çok fazla pislettiği ve dağıldığı için çok hoşuma giden boyalar değil. Yani böyle çok fazla kullandığım boyalar olmadığı için çok da tükenmedi. Ben ta lise zamanında almıştım. Vincent'ın 24'lü soft pastel boyasını almıştım. Şimdi hala daha o pastel boyaları kullanıyorum. Bana sorarsanız eğer hani memnun musun, güzel bir boya mıdır, Vincent'ı önerir misin bize diye. Zamanında bana hocalarım önermişti. O şekilde aldım ve onunla gidiyorum. Yani farklı bir marka denemediğim için bu konuda size bir şey söyleyemeyeceğim. Ama başlangıç aşamasında bence Vincent'ın toz pastel boyasını deneyip kullanabilirsiniz. Yağlı pasteldense toz pastel benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani böyle dağılması, etki yaratması, o böyle zeminle tonun birleşmesi, kendiliğinden efektin oluşması çok hoşuma gidiyor. Ama mesela yağlı pastelde o etkiyi veremiyorsunuz. Yani aslında çok farklı teknikler birbirinden. Ben denemenizi tavsiye ederim. Bir yandan resmimizi yaparken bir yandan da guguk kuşu yapmaya nereden karar verdim, nereden esti ve guguk kuşu hakkında bilmediğimiz ilginç bilgiler hakkında bahsedelim mi? Çok uzak değil, çok yakın bir tarihte. Yani 4-5 gün önce diyebilirim size. Bir ses duydum sabaha karşı ve o sese uyandım. Böyle değişik bir kuş sesi. Hani guguk kuşu olduğu belli ama böyle çok yakından <laughs> geliyor. Yani sanki yatağın altında gibi. İlk baş böyle rüya görüyorum zannettim. Sonra şöyle bir irkildim, bir hani kulak kesildim. Gerçekten de ses var yani. Sonra telefonuma baktım hemen. Telefonumda ışık bir şey yanmıyor. Eşimi dürttüm, bu ses nereden geliyor? Sen acaba alarmı mı kurdun falan diye.
O da şöyle bir durdu. Yok dedi ya. Sonra güldü. Dedi ki kuş kuş o dedi. Guguk kuşu dedi. Nasıl yani dedim. Ama çok yakından geliyor dedim. Cama konmuştur dedi. Sonra perdeyi böyle araladım storu. Bir baktım gerçekten <laughs> de guguk kuşu ve uçtu gitti. Hayır olsun inşallah dedim ya, bizim camda ne işi var yani. Değişik geldi bana. Ürperdim açıkçası. Ondan öncesinde değişik bir rüya görmüştüm. Uyanmıştım, yatmıştım. Sonra kuşun ötmesi beni böyle irkiltti açıkçası. Daha da böyle bir içim ürperdi. Neyse, baktım telefondan, internetten ne anlama geliyor, ne demek falan ve guguk kuşu hakkında bilmediğim çok şey olduğunu öğrendim. Böylelikle bugünün konusunun guguk kuşu olmasına karar verdim. Çünkü bu bilgileri sizinle de paylaşmak istedim. Velhasıl bugünkü konumuz guguk kuşu olmasına vesile olan, işte camımıza konan o kuştu. O kuş camdan uçup gitti ama geride bana çok şey bıraktı. Yani okuduğumda çok şaşırdım ve şok oldum gerçekten. Eminim siz de şaşıracaksınız. Yani çoğunuzun bildiğini düşünmüyorum açıkçası. Böyle internete bakıp da guguk kuşuyla ilgili araştırma yapanınız var mıdır? Ne kadarınız biliyordur? Tabii ki meçhul. Ama eminim çoğunuz bilmiyordur diye düşünüyorum benim gibi. Yani mesela baykuşun uğursuz olduğunu söylerler. Çirkin görüntüsünden dolayı mıdır? Batıl inanç mıdır bilinmez. Başka kuşlarla alakalı da gene bildiğimiz ufak tefek şeyler vardır ama guguk kuşu denilince benim aklıma daha çok böyle hani eski tip saatler olur ya, duvar saati böyle ev şeklinde olur. Üzerinde yuvarlak bir delik olur. Saat tam olduğunda o zaman böyle içinden kuş çıkar ve gugukçuk diye ötüp içeri girer. Zamanın tam olduğunu size belli eder. İşte o geliyor yani, o saat geliyor aklıma. Ama bildiğim sadece bu kadarmış demek ki. Hiçbir şey bilmiyormuşum aslında. Guguk kuşlarıyla alakalı bilmediğimiz detaylara değinmeden önce size yine guguk kuşlarıyla alakalı bir rivayet okumak istiyorum.
Günün birinde bir baba oğul varmış. Baba oğlunu çok seviyor ve onu koruyup kolluyormuş. Elinden geldiği kadar iyi yaşamasına çaba gösteriyormuş. Her babada olduğu gibi. Haramdan kaçınmasını, gözünün kimsenin malına, mülküne, evine, barkına olmaması için sürekli oğluna telkinde bulunurmuş. Dünya malının dünyada kalacağını ve fazla mala tamah etmemesi gerektiğini anlatırmış. Babanın yaşadığı bölgede hatırı sayılır büyüklükte bir bağı varmış. Yaz sona ererken her dalda kütük gibi sarkan altın üzümleri olurmuş. Çevresindeki köylüler bu bağın üzümlerine imrenerek bakarlarmış. Baba, bu üzümlerde yoldan geçenlerin göz hakkı vardır, konu komşu yesin diye yol kenarına üzüm bağı ekmiş. Yolcular bu üzümlerden yer ve bağ sahibine de dua ederlermiş. Yaşını artık alan baba bu değerli bağını oğluna bağışlamış. Oğlu da babasının bıraktığı bağa çok iyi bakmış. Zamanında budamış, suyunu gübresini eksik etmemiş, eskisinden daha bereketli ürün almayı başarmış. Yaz günleri boyunca bağın içinden hiç çıkmaz, üzümlerine zarar gelecek diye ödü koparmış. Bağda küçük bir köşkü varmış. Onun içinde yatıp kalkarmış. Günün birinde babası oğlunun neler yaptığını, üzüm bağlarını merak etmiş. Acaba oğlum bağ gerektiği gibi bakabiliyor mu diyerek bağın yolunu tutmuş. Gelmiş, bağın kıyısında durmuş. Bakmış ki bağ çok bakımlı. Altın salkımlar kütük gibi sarkmış. Canı üzüm istemiş. Oğlum demiş, şuradan bir salkım üzüm ver de yiyelim. Oğlu olur demiş. Bağın içinde uygun bir salkım aramaya başlamış. Eli o salkıma uzanıyor, onu bırakıyor. Öbürüne gidiyor. Kıyamıyormuş yani. Bir yandan da hep büyük, hep büyük, küçük bir salkım yok ki koparayım diye kendi kendine söylenip durmuş. Böyle söylenerek bir hayli gezinmiş. Baba oğlunun sözlerini duymuş ve çok üzülmüş. Yüreğinden yaralanmış. Elinde olmayarak şöyle inlemiş. Oğlum, Allah seni kuş etsin. Hiç durmadan hep büyük, hep büyük diye öt. O anda oğlan kuş oluvermiş. Kanat çırparak bağın içinde hep büyük, hep büyük diye ötmeye başlamış. Rivayet bu ya. İşte guguk kuşlarının ötüşleri böyle meydana geldi derler. Büyük diye bir salkım üzüm babasından esirgeyen oğlanın soyundan türeyip çoğaldığına inanılır.
Kuşlar bölgeden bölgeye oldukça değişik öter. Söz gelimi bir bölgenin bülbüllerinin ötüşü başka bir bölgenin bülbüllerine uymazmış. Ege göklerinde kanat çırpan gugukların guguk yerine hep büyük biçiminde anlaşılan bir ötüşleri olduğu, hatta birçok yerde bu kuşların hep büyük diye öttükleri açıkça seçilirmiş. Neden böyle öterler? Niçin bütün günlerini hep büyük diye geçirirler? İşte vaktiyle yaptıkları büyük bir yanlış yüzünden böyle oldukları, dünya durdukça da böyle ötüp duracakları söylenmektedir. Ne kadar ilginç değil mi? Ben çok şaşırdım <laughs> gerçekten bunu okuyunca. Bununla da kalmayıp diğer bilgileri de okuyunca aslında guguk kuşlarının göründükleri kadar güzel kuşlar olmadıklarını anladım. Guguk kuşlarıyla alakalı şimdi söyleyeceklerime inanamayacaksınız. Guguk kuşu kuşlar aleminin en üçkağıtçı, en üşengeç, annelik güdüleri en az gelişmiş kuş türü olduğu söyleniyor. Guguk kuşları yuva yapmıyormuş. Şöyle ki diğer kuşların yuvalarını gasp ediyor, yumurtasını koymak için gözüne kestirdiği kuşları bir ajan gibi takip ediyor. Ortamını bulduğu anda da zavallı kuşun bıraktığı yumurtalardan bir tanesini yuvadan atıyor ve kendi yumurtasını diğer yumurtalardan ayırt edilemeyecek bir şekilde taklit ederek yuvaya yerleştiriyor. Yuvası gasp edilmiş zavallı kuş başına gelenlerden bir haber kuluçkaya yatıyor. Yavru guguk kuşu diğer yumurtalardan bir gün evvel doğuyor ve doğar doğmaz da atalarından miras kalan yaşama içgüdüsüyle diğer yumurtaları yuvadan atıyor. Böylece yapılan sahtekarlığın fark edilmesinin önüne geçmiş oluyor. Yani doğmuş yavru anneden daha büyük oluyor. Buna rağmen anne kuş bu işte bir terslik olduğunu anlamıyor. Annelik içgüdüsüyle yavruya sahip çıkıyor. Onu yediriyor, içiriyor. Ama yavru o kadar obur ve nankör ki bir türlü doymuyor. Anne helak oluyor ona böyle mama taşımaktan. Sonunda yavru kuş biraz palazlaşınca tıpkı annesi gibi başka kuşların hayatlarını karartmak üzere yola koyuluyor. Yola koyulmadan önce de yuvayı dağıtıyor, darmadağın ediyor, öyle gidiyor. Nankörlüğün böylesi görülmedi yani anlayacağınız. Okuyunca gerçekten şok oldum ve çok şaşırdım. Bu şekilde olduklarını bilmiyordum açıkçası. Bu öğrenmiş olduğum taze bilgiyi sizinle de paylaşmak istedim. Sabahın köründe camımıza konup öten guguk kuşu hayırlara vesiledir inşallah. Hayra yoruyorum ki hayır çıksın.
Ve resmimizi tamamladım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz teknikleri öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.